Türkiye-Fransa güç karşılaştırması. Son dönemlerde Doğu Akdeniz'de sürekli olarak Türkiye-Fransa gerilimi yaşanmaktadır. Fransa'nın Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a verdiği destekler bu gerilimi iyice tırmandırmaktaydı. Evet, şimdi Türkiye ve Fransa'nın güç karşılaştırmalarına bakalım. Türkiye toplam asker 1.092.984, Fransa toplam asker 451.635, aktif asker Türkiye 685.862, Fransa aktif asker 268.000. Evet, asker yönünden Türkiye neredeyse Fransa'nın 3 katı üstünlükte. Tank Türkiye 2622, Fransa tank 528, Türkiye zırhlı araç 8777, Fransa zırhlı araç 6028, Türkiye çoklu roket atar 438, Fransa çoklu roket atar 13. Evet, neredeyse Fransa'nın yok gibi. Toplam uçak Türkiye 1067, Fransa toplam uçak 1229. Av önleme uçak Türkiye 207, Fransa av önleme uçak 269. Helikopter 482 Türkiye, Fransa helikopter 589. Türkiye taarruz helikopter 94, Fransa taarruz helikopter 62. Türkiye nükleer güç 0, Fransa nükleer güç 300. Evet, nükleer güç yönünden Fransa çok çok üstün. Yani esasında nükleer silah yapmak, nükleer güç üretmek dünyada bir suç. Ama maalesef dünyadaki güç dengeleri güçlü olanlar için bu suç değil. Türkiye donanma 148, Fransa donanma 180. Evet, Doğu Akdeniz'de bu gerilimde Fransa, Mısır ve Yunanistan üçlü olarak ittifak şeklinde hareket ediyorlar. Doğu Akdeniz'deki en büyük donanıma sahip ülkelerden birisi Mısır. Yani Mısır, Fransa ve Yunanistan donanım noktasında güçlü konumdalar. Uçak gemisi Türkiye 0, Fransa uçak gemisi 4, Fırkateyn Türkiye 16, Fransa fırkateyn 11, Destroyer Türkiye 0, Fransa Destroyer 11, Korvet Türkiye 10, Denizaltı 12, Fransa Korvet 0, Denizaltı 9.
Evet, nüfus olarak ise Türkiye 83 milyon, Fransa ise 67 milyon. Gayri safi milli hasıla olarak Türkiye 755 milyar dolar, Fransa ise 2.7 trilyon dolar. Evet, Avrupa Birliği üyesi, Avrupa Birliği gücü Fransa. Gayri safi milli hasılasına da baktığımız zaman ekonomik durumu çok çok iyi gözüküyor. Savunma bütçesi yönünden ise Türkiye 19 milyar dolar, Fransa ise 41.5 milyar dolar. Savunma bütçesi yönünden de çok güçlü konumda. Yüz ölçümü noktasında Türkiye 783.562 kilometre kare, Fransa 643.801 kilometre kare, dış borç 244.6 milyar dolar Türkiye, Fransa 6.1 trilyon dolar. Evet, yani Fransa'nın borcu da böyle bir inanılmaz. Evet, Türkiye ile Fransa'nın güç karşılaştırmalarına şöyle bir haritadan da gördüğünüz gibi. Evet, ülke cumhurbaşkanları. Yani burada Türkiye'nin asker sayısı olarak, karasal olarak, asker sayısı olarak Fransa'ya yönelik çok ciddi anlamda bir üstünlüğü söz konusu. Yani Doğu Akdeniz'deki gerilimlerde yani iki ülke de güçlü, lakin yani inşallah savaş değil barış olur dünya genelinde. İki ülke karşılaştırması böyle.